Köfte yapacağız. Fırına vereceğiz, pişecek. Kayınvalideler o muhteşem puanlarını verecekler bize. Evet, o zaman ben sevgili kayınvalidelerimizi izleme odasına alalım efendim. Hadi. Buyurun efendim. Hadi. Tamam, hadi bakalım. Kayınvalidelerimizi uğurladık. Şimdi büyük bir heyecan başlayacak. Bakın gelinler, gerçekten söylüyorum. Bugün 4. günümüz. Yarın haftanın finalini yapacağız. O yüzden dikkatli ve güzel yapın ve puan durumuna dikkat edin. Çünkü her an her şey değişebiliyor. Altınları istiyorsak, bu altınları istiyorsak güzel güzel yemekler yapmaya çalışın. Ne oldu Tuğçe'ciğim?
Siz böyle söyledikçe gerim gerim geriliyorum, yapacağım varsa da.
Ben sizden daha çok heyecanlanıyorum çünkü yani. Sanki bana puan verecekler o yüzden.
Siz de puan vereydiniz bir şöyle giyim kuşamdan, saçtan.
Ben puan veriyorum, görüyorum. Daha görüyorum. Görüyorum, ben çok iyi görüyorum onları. Evet, pişirme süremiz ne yazıyor orada? 35 dakika. Size vereceğim 35 dakikada çok çabuk, el çabukluğuyla yapacaksınız. Hatta bitirmiş bile olabilirsiniz 35 dakikaya. Yemeğimiz pişmiş olacak ve sunuma hazır olmuş olacak. Hazır mıyız sevgili gelinlerimiz?
Hazırız.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Ha şöyle, o zaman ben 5'ten geriye sayıyorum ve sürenizi başlatıyorum.
Dün tamamen bir şans eseri birinci oldun. Benim gözümde sen bir fasulyesin.
Ben Arap atı gibiyimdir canım. Sonradan açılırım. Ben bütün gelinlerle anlaşırım.
Doğru, siz böyle çevir kazı yanmasın durumundasınız. Arzu gerçekten çok hadsiz konuşuyor.
Hüsniye Hanım farkında mısın? Çok üstüme geliyorsun.
Haksız yere kimseye saldırmıyor. Arzu'nun yaptığı gibi.
Arzu'nun yaptığı derken Hüsniye Hanım.
Zaten Arzu'yla kayınvalidesi, hangisi kayınvalide, hangisi Arzu çözemiyorum yani.
Belki sen gidersin Arzu.
Hepinizi göndereceğiz.
Bu arada fırınları açtınız mı fırınları?
Ay aman.
Hangi fırınlar? O benden 0. En yüksek puan alan yarışmacımız hangi gelinimiz?
Gelinizi arıyorsunuz, hiç lezzete bakmıyorsunuz.
Sert mi olmuş acaba? Kesilmiyor.
Ağzınızın payını vereceğim.
Ağız payı vermek ne kadar çirkin bir kelime ya.
Artık lezzet arama. Herkes gelinlerinin tabağını arıyor, benim tabağımı ara.
Yemek yapmayı değil, farklı amaçlarla gelmişsiniz.
Çok çirkin konuşuyorsun. Ne olabilir? Acaba köftenin içinde bir tane oje yuttum mu diye düşünüyorum şimdi.
Şu kilidi bir açayım şuradan. Bu sandıktakiler...
Benim gelinim en iyisini yapacak. Benim gelinimse o olacak.
Haftalık puan tablosuna bakacağız. 5, 4, 3, 2, 1, başlasın.
Keriman Hanım yalnız bir şey söyleyeceğim size. Siz bugün hani dediniz ya gelinime güveniyorum daha şeyim diye. Hani 5'i verirken o sert pilava Keriman Seniye Hanım'ın gelinine tadı kıtır kıtırdı. Siz geliniz kötü yapacak diye tahmin ettiniz. Bir hani katakulli yapayım dediniz aslında.
Hayır canım.
Olmadı.
Dünkü programda mı?
Katakulli
Dünkü programda sizin gelinin pilavı sertti.
değildi, güzeldi.
Kıtır.
Ben...
Hayır hayır, siz kendi geliniz kötü yapıyor diye hani oradan bu benim kesin benim gelinim diye 5'i verdiniz.
Aa, gelinin pilavı güzel yapar. Güzel yapar.
Şimdi diyorsunuz onu.
Yok canım, bazı yemekleri güzel yapar.
Onu şimdi diyorsunuz. Hayır. Siz zaten gelinize güvenmiyordunuz başınızdan beri. Yani dünkü puan, verdiğiniz puan lezzete verilmiş bir puan değildi.
Aa, güven.
Siz bir uyanıklık yapayım dediniz ama Tuğçe'nin kısmetiydi.
Damak zevkim. Hayır efendim, hayır.
Yine ben büyük bir zirve yaptı yani öyle dipten fırladı yukarıya çıktı.
Gördünüz mü? Bak o uyanıklık değil.
Gerçekten de güzel yapmıştı ama sizin niyetiniz o pilav kötü Tuğçe'nin zannettiniz.
Hayır efendim, hayır.
Halbuki Seniye Hanım'dı.
Hayır,
Seniye Hanım'ın gelini çok aman aman güzel yapar diye
o fikir size
Tuğçe'ye kim 5 verdi?
bekledi.
ait değil. Ben kabul etmiyorum.
Hüsniye Hanım.
Ben kabul etmiyorum.
Tuğçe'ye 5'i kim verdi? Şu an hatırlamıyorum ama 5'i aldı.
Ben verdim.
Tuğçe'ye 5. Siz mi verdiniz?
Ha bak
Ben verdim.
Ha, Tuğçe de 5 verdi mesela.
görüyor musun?
Ben verdim.
Demek kötü değilmiş yani.
Beğenmişsiniz.
Demek ki kötü değilmiş.
Çünkü niye kötü? Siz de kendi geliniz lezzetli yapar. Ondan kötü bir şey beklemediğiniz için kendi gelininizi zannettiniz.
Öyle zannettim, verdim.
Hah tamam yani kimse burada lezzet aramıyor benim gibi.
Yani ben 4 verdim, o 5 verdi.
Demek ki kötüler de iyi yemek yapıyormuş.
Onu demek istiyorum.
Ha siz şimdi bunu öğrendiniz mi? Artık temkinli davranacaksınız.
Öğrendim.
Benim gelinimin de olabilir. Şimdi tam son 2 gün kala şimdi taşlar hakikaten ben bir hakkaniyet olacağına inanıyorum bu saatten sonra. Çünkü gördünüz.
Ne oldu Arzucuğum, iddianı dün biraz çürüttün galiba, değil mi? Değil mi?
Şimdi bir kere birinci oldum diye sevinme. Çünkü dün tamamen bir şans eseri birinci oldum. Pilavın yağ içinde geziyordu dün.
O bir başlangıç canım.
Tamam, şimdi dördüncü gündeyiz artık.
Başlangıç.
Daha neyin başlangıcı? Dördüncü güne gelmişiz.
Ama üçüncü günde başladım.
Benim gözümde sen bir fasulyesin.
Wow. Ben fasulyeyim.
Fasulye. Sen böyle eskiden küçükken oyunlar oynardık da sen sütsün fasulyesin kenarda dur bir derdik ya. Aynen öylesin benim gözümde.
Öyle diyorsun.
Sen şöyle bir kenarda dur. Zaten birinci belli de. Şimdi bakalım aranızda ikinci, üçüncüleri bir...
Ay bir susarsan cevap vereceğim inşallah.
Tamam, sustum.
Çene yani maşallah. Sen benim boyumu posumu görüp 1,5 metre boyum var diye fasulye zannetme.
Yok.
Ben Arap atı gibiyimdir canım. Sonradan açılırım. Ben kesinlikle fasulye değilim. Hani boyumu falan görüp böyle ufak tefek minyon öyle bir şey zannedip beni şey atıyorlar ama ben de artık bayağı kendimi iddialı görüyorum.
Tuğçe fasulye değil. Yani bu gerçekten çok büyük bir alay kelimesi. Arzu bence bu konuda yanlış konuştu.
Ben kendi gelinimden sonra Tuğçe'yi tutuyorum. Onu söyleyeyim yani.
Teşekkür ederim canım.
Şimdi çok şükür hepimiz, iyi ki bizim kendi gelinlerimiz tamam da.
Aa, tabii tabii.
Hangisi sizin gelininiz olursa iyi anlaşırsınız ya da hiç anlaşamam dersiniz mesela?
Ben bütün gelinlerle anlaşırım. O kapasite vardır bende. Hakikaten.
Bende de. Ben de anlaşırım.
Doğru, siz böyle çevir kazı yanmasın durumundasınız.
O da büyük bir meziyet o zaman öyle gördüyseniz. Bir şey diyemem.
Doğru.
Evet.
Doğru, kabul ediyorsunuz en azından.
Siz hangisinden anlaşırsınız hanım?
Ben sizin gelinle.
Hüsniye Hanım. He? Bizim gelin, benim gelinler.
Sizin gelinle, evet.
Yine bir daha teşekkür edeyim size Hüsniye Hanımcığım. Bak ben anlaşırım yani bütün gelinlerle.
Bakın şöyle söyleyeyim. Dün tek elimle yaptım arkadaşlar.
Evet, kesinlikle.
Dün tek elimle yapıp birinci oldum.
Yani o konuda Arzu...
Hala, bence artık beni rakip görün ya. Vallahi ha.
Göremiyorum işte ya.
Gör gör.
Rakip gerçekten ben de seni göremiyorum.
Niye? Boyum kısa diye mi?
<laughs> Onu Arzu söyler canım sana. Öyle insanların şeyleriyle bahsetmeyi çok sever o. Fasulyelikten dolayı değil ama.
Neyleriyle bahsetmeyi çok sever?
Ben zaten rakip olarak seni bile görmüyorum yani.
O yüzden mi hiç birinci olamadın canım? Ne olmaya geldin buraya?
Birinci olamadım mı?
Sonuncu mu? Beraber olduk.
Olabilir, birinci olmuş olunmuyor mu?
Tek başına bir birinci oldun mu?
Birinci olmuş olunmuyor mu?
Tek başına birinci oldun mu? Önce ol sonra gel konuş.
Haftanın sonundaki birincilik önemli.
Tamam, önce bir ol sonra gel konuş.
Görüşeceğiz. Orada görüşeceğiz haftanın sonundaki birincilikle.
Ha, Arzu'ya bak ya. Hiç kabul etmiyor. Hatice'yi bile kabul etmiyor. Sanki tek başına birinci.
Bakacağız Hüsniye Hanım.
Fasulyeymişim. Göreceksin sen şimdi fasulyeyi.
Ayşegül zaten barbunya.
Barbunya ne demek? Bana bir açıklamasını yapar mısın?
Yok yani rakibim değilsiniz ya, o yüzden söylüyorum.
Bence barbunya güzel bir şey. Ben çok severim ve çok vitaminli. Teşekkür ederim bana iltifat ettiğin için.
Rica ederim her zaman.
Senden beklenmedik bir performans çünkü. Genelde insanların hep böyle damarına bastığın için, çok agresif bir insan olduğun için güzel şeyler söylemeye başladın.
Agresif agresif deyip durmayın. Agresif değilim. Sadece hakkımı savunurum.
Hı hı, kesinlikle çok.
Pasif bir insan değilim sadece.
Dün üzerime yürümenden belli yani. Hiç agresif değilsin.
Değilim tabii ki.
Dün onu çok güzel hak ettin sen.
Hiç hoş değildi yaptığın.
Nefrete karşısın, şiddete karşısın.
Hayatımda ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım.
Şiddete karşısın ama şiddet ortamı yaratıyorsun. Buna ne diyeceğiz?
Ben mi şiddet ortamı yaratıyorum?
Evet.
Ortamını Arzu bence sen yarattın. Sen bu hırsınla burası yemek yarışması.
Hayır hayır, kesinlikle. Sen bir saniye sen susar mısın?
Burası yemek... Sen önce bir dinlemeyi öğren.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Önce bir dinlemeyi öğren.
Gelip senin tencerenin tabağını açmadı.
İnsanları eleştirmeden önce, insanları yargılamadan önce dinlemeyi öğrenmen gerekiyor
Kesinlikle.
Ben konuşurken sen lafı atladın, farkında mısın?
önce senin. Lafa atlamadım. Şu an susabilirdin. Sen bu hırsının kurbanı olacaksın zaten.
Aynen.
Burada
Kesinlikle.
Bakalım görelim ya.
da, dışarı hayatında da.
Hırsından elim yandı dün, elim yanık diyorum. Ondan sen de diyorsun ufacık yarayla yara için konuşuyorsun. İnsanın eli nasıl yanıyor?
Çocuk gibi mızmızlanıyorsun diyorsun.
Canı yanıyor yani.
Çocuk gibi sızlanıyorsun dedim. Ne var bunda?
Arzu gerçekten çok hadsiz konuşuyor. Yani bir sınır, bir çizgi olmalı konuşmalarında, kontrolü olmalı.
Arzu'nun yapılışı öyle.
Karakter.
Hadsiz değil.
Arzu fazla gitti Tuğçe'nin üzerine dün.
Hayır. Hepimizin had dediğimiz bir sınır, bir çizgimiz var. İçimizde böyle hakarete varacak bir noktada konuşuyor.
Ama Hüsniye Hanım bir saniye.
Bir insanın canı acıyor yani.